Efendim selamun aleyküm. Bugün beş Kasım iki bin yirmi beş günlerden çarşamba, yorumlu yorum günündeyiz. Öncü Radyo ve Televizyon ortak yayındayız. Ben Sadullah Ünsal. Efendim şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bugün gündemle ilgili bir değerlendirmelerde bulundu. Tabii devlet aklıyla bunlar konuşuluyor ama biz millet aklıyla anladığımızı söyleyelim. Konuşmasında dindar ve muhafazakar gençlik yetiştirdik yirmi üç senede dedi Sayın Cumhurbaşkanı. Tabii niyet bu. Biz bunu biliyoruz. Ondan yana bir endişemiz yok. Ee, bir eski Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ beyefendi bir gün bir televizyon kanalında demişti ki ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın devlet vatanseverliğinden hiçbir endişem yok ancak çok yalnız kalıyor demişti. Bu bir not olarak düştük. Şimdi gençlik, yani dindar gençlik dediği gençlikle e, iki bin yirmi sekizde veya yirmi altıda e, olabilecek olan bir seçimle seçimde iktidar olunur mu onu pek bilmiyorum. Bu gençlik, bu dindar denilen gençlik bu e, anlamda burada durur mu bilmiyorum. Ama muktedir olunmayacağını biliyorum. Çünkü gençliğe, gençliğe dün anlatılmadı, bugün yaşatılmadı. Hepsinden önemlisi şu, hepsinden önemlisi şu. Ailelere, anneye, babaya, ebeveynlere evlatları üzerindeki tasarruf kanun ve yasa noktasında alındıktan sonra evladına söz geçiremez, yaptırım yaptıramaz bir halde bir anne baba, işte en büyük sıkıntı burada. En büyük sıkıntı burada. İstanbul Sözleşmesi kapsamında efendim yapılan anlaşmalarla neyse bu ortadan kaldırıldı ama yasalar devam ediyor. Bugün on sekiz yaşındaki bir delikanlı veya bir genç kız anne ve babayı dinlemiyor. Hal buraya geldi. Toplum buraya geldi. Bir önemli konu da şu. Bakınız bir gün bir telefon aldık. Bir anne yanıyor, bir baba yanıyor. Bir kızı on sekiz yaşına girmiş, evi terk etmiş. Sıkıntı var. Hayatı düzgün olmayan bir kişi, bir kişiye gitmiş. Biz efendim ve anne ve babaya uzaklaştırma kararı almış. Evini terk ettikten sonra genç kız. Allah kimseyi evladıyla efendim e, imtihan etmesin de biz hatta o zaman emniyete falan bilgi vererek efendim diyalog kurarak e, bir takım sonuçlar alındı ama herkes bu şansa sahip değildi. Allah bu milletin nesline Geleceğine e, o niyetlerle onların önünü açmak adına o niyetlerle olanların niyetleriyle birleştirsin inşallah diyoruz. Ama e, şu andaki gençlik, şu andaki gençlik anne ve baba, ebeveyn, büyük dede, e, ata e, terbiyesinden yoksun bir halde yetiştiğinden o kadar e, dindar, o kadar muhafazakar e, bir kimlikte e, bir yapı içinde değiller. Yani bu millet büyük millet. İnşallah buna e, bir çare olunur, bulur büyüklerimiz. Efendim şimdi Düzce biliyorsunuz kışa giriyoruz. Hava kirliliği var, organize sanayi bölgeleri var, bacalarımız var, egzozlarımız var, e, D yüz karayolu var, efendim e, E beş dahil olmak üzere T E M otoyolu var. Ara, buradan araçlar geçiyor, gazlar falan derken hava kirleniyor. Ve biz sürekli de organize sanayi bölgelerinin bu kadar güzel bir alanda, bu kadar güzel tarım yapılacak bir alanda ne yapıyoruz? Genişletmesi için uğraşıyoruz. Daha çok boğulalım e, bu toza dumana neyse. Fakat bu yanlış, bana göre yanlış. Büyüklerimize göre doğru ama en büyük hat bana göre e, bana göre derken gerçekten bu e, coğrafyada yaşayan insanlara göre de yanlış. Ancak O S B'lerde, O S B'leri yapıyoruz ama hani devrim otobüs e, aracını yaptığımız zaman, otomobilini yaptığımızda benzini koymadık ya vakti zamanında, onun gibi Gümüşova Organize Sanayi Bölgesi. on litre su geliyor, otuz litre su lazım. Susuzluk var, yanıyor burası. Organize Sanayi Bölgesi'ni kurmuşsun Gümüşova'da. Suyu yok, suyu. Allah Allah. Fabrikalarda su yok. Sondaj yapanlar işi kurtarmış da. Peki alternatifi yok mu? Buradan Kenan Sübekçi'ye, Gümüşova Belediye Başkanı'na sesleniyorum. Diyorum ki Sayın Başkan, her ne kadar O S B ile belediyeler birbirinden farklı olsa da bir belediye kendi bölgesindeki mahall, mahallindeki sıkıntıları çözmek durumunda. Ya orada hem AK Parti iktidar, belediyelerden oy isterken isterken e, işte AK Parti'yi, e, belediyeyi seçin, hizmeti görün mantığı var. Ha, siyaseten bu doğrudur, evet. Ancak Kenan Sübekçi belediye başkanı olarak O S B'nin ve o bölgede yaşayan insanların en büyük ihtiyacı olan su meselesini çözmek durumunda. Ne yapıldı bilmiyoruz. Mutlaka bir şeyler yapıl- yapılıyor ve yapılmıyor. Ama ben ona bilmem. Hani kompozisyonun bir giriş kısmı var, bir e, gelişme kısmı var, bir de sonuç kısmı var. Ama sonuç kısmına geldiğimizde Gümüşova O S B bölgesinde su yoksa Burada pardon demenin anlamı yok. Çözüm üretecek. Hem belediye AK Partili, hem iktidar AK Partili ve Gümüşova Organize Sanayi Bölgesi'nde bu ülkeye ekonomik olarak katkısı var. Var, evet. Ama su yok. Bu ne biçim aziyettir ya? Su uygarlıktır, su medeniyettir, su hayattır. Ekleyelim önüne, arkasına. Ancak bu organize sanayi bölgesinde su yoksa bu Düzce'nin, bu Gümüşova'nın ayıbıdır. Bu ayıbı ortadan kaldırmak lazım. Acizliğidir, bu acizliği ortadan kaldırmak lazım. Mahcupluğudur, bu mahcupluğu ortadan kaldırmak lazım. Hani e, bu yapılaşmalar yapılırken öngö, öngörüsü olacak işte e, siyasetçi veya o memleketi yönetenlerin. Su meselesi, Gümüşova'daki organizedeki su meselesini çözememek acizlik. Bu acizlik altında kimse kalmamalı. Ne gerekiyorsa yapılmalı. Şimdi bana soruyorlar, diyorlar ki bana Düzce'de bir soygun yaz dediğinde, evet, ne oldu? Şu anda bu Soygun Yaz e, filminin senaryosu hazırlanıyor. Senaristler hazırlıyor bunu. Sena, biz de hazırlıyoruz. Efendim yakında galasını yapıp gösterime çıkacak. Bu çok önemli. Efendim Cuma günü akşamı saat altıda Yorumlu Yorum'da buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.